Değerli arkadaşlar, 2018 yılında Sarıçam ilçemizde SarıçamMedya olarak kurmuş olduğumuz medya kuruluşu olarak da internet yayın haberciliği yaparak Akdeniz bölgesine hitap eden, Akdeniz dediğimiz Antalya ve Hatay bölgesindeki alanda bulunan <clears throat> tamamını hitap eden bir bölgede hizmet ediyor SarıçamMedya olarak. YouTube üzerinden canlı yayın olarak da bunu açmışız. Hayırlı uğurlu olsun. Özellikle Sarıçam ilçemizdeki yaşayan vatandaşlarımızın sesi ve kulağı olacağımızı, Sarıçam ilçemizdeki bulunan vatandaşlarımızın sorunlarını birebir canlı olarak aktaracağımıza, spor aktivitelerin içerisinde olacağımızı, aynı zamanda da bu bölgede yaşayan, her geçen gün nüfusu artan bir ilçemizin içerisinde 250 bin nüfusa ulaşan bir ilçemiz aşama aşama 500 bin nüfusa ulaştığında kültürel, sosyal ve etkinliğin olduğu bir bölgede yaşayan bir kardeşiniz olarak bu bölgedeki yaşam kalitesinin artırılması için her türlü katkıyı, fedakarlığı sağlayacağımıza, aynı zamanda da Sarıçam Medya'nın bu bölgede ileriki aşamalarda görsel basından ziyade aynı zamanda gazete de çıkaracağız. İnşallah bu bölgeye hitap edeceğiz. Burada 68 mahallemizin tamamını tarayarak bu bölgelerimizdeki bulunan insanların kültürel zenginliklerin değerlerini ve sizlerle beraber bu bölgeye dili ve kulağı olacağız. Bölgemize hayırlı uğurlu olsun. SarıçamMedya olarak burada bizim otoban göbeği dediğimiz Senem Market'in karşısındaki bölgede sürekli canlı yayın olarak biz burada stüdyomuz olacak inşallah. Bayraklı Park'ın karşısında sürekli mikrofon bu noktadan da vatandaşımıza tutulacak, sorunlar buradan dile getirilecek diye düşünüyorum. Bu bölgede gerekirse biz burada bir stüdyo niteliğinde vatandaşların sorunlarını dile getirecek bir nokta olacak diye düşünüyorum. Bu bir test yayınıdır. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun SarıçamMedya Adana'mıza ve memleketimize.
Teşekkür ederiz Cabbar.